Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu tablo için Enes Vardar'a teşekkür ediyoruz. Az önce yeni işe girenler 266 lira yevmiyesi olanlar için 14 Eylül maaşını hesapladık. İkramiye dahil. Onun ardından 294 lira yevmiyesi olan iki kamu işçilerin çoğu şu an 294 lira yevmiye alıyor. Eylül ayında 30 günlük ikramiye dahil maaşlarını hesapladık. Hepsi kanalda vardır. Şimdi de 374 lira 78 kuruş yevmiyesi olan işler adına tabloyu sizlere sunuyoruz. İkramiye dahil bunun içinde arkadaşlar. Günlük brüt ücret 31 günden 374 lira 78 kuruş. Toplamda 11.618 lira 18 kuruş ediyor. Brüt rakamlar bunlar arkadaşlar. Hizmet zammı 113'ten 1510 lira 36 kuruş. Sosyal yardım 915 lira 60 kuruş. Yol yardımı 20 günden 391 lira 60 kuruş. Gece fazla mesai, gündüz fazla mesai, gece çalışması, resmi tatil ve tediye bu tabloda yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. İkramiye 30 günlük ikramiyenin brütü 11.243 lira 40 kuruş ediyor. Giyim yardım yılda bir kez veriliyor. 634 lira 25 kuruş özellikle Sağlık Bakanlığı'nda. Kıdem zammı ve arkadaşlar gelirler toplamı 26.312 lira 85 kuruş. SGK işveren katkısı %20,50'den 5.394 lira 13 kuruş. SGK işsiz işveren katkısı 526 lira 26 kuruş ve toplam tutar 32.233 lira 25 kuruş. Şimdi kesintilere bakalım. SGK işveren katkısı 5394 lira 13 kuruş. SGK işsiz işveren katkısı 526 lira 26 kuruş. SGK işsiz çalışan katkısı 263 lira 13 kuruş. SGK çalışan katkısı 3683 lira 80 kuruş. Sendika kesintisi 374 lira 78 kuruş. Aylık vergi matrahı sendikanın 21.991 lira 15 kuruş. Yıllık vergi matrahı 78.826 lira 31 kuruş. Gelir vergisi %27'den kesilmiştir. 4886 lira 50 kuruş. Damga vergisi de kesilmiş 150 lira 60 kuruş. Bu tabloda icra ve nafaka kesintisi yok. BES kesintisi yok. Eğer BES'iniz varsa bu tablodan BES'inizi de çıkarın arkadaşlar. Kesintiler toplamı ise 15.279 lira 20 kuruş arkadaşlar. Vergi istisna tutarları da burada duruyor. Gelir vergisi %15'ten, %20'den ve %27'den hesap edebilirsiniz. Bakın sarı tabloda duruyor. Ve işçinin eline geçecek tutarı göstereyim size. Tahakkuk toplam tutar 32.233 lira 25 kuruş. Kesintiler toplamı 15.279 lira 20 kuruş. Net ele geçen ücret 16.954 lira 50 kuruş BES kesintisi hariç. Bu yevmiye ikramiye içinde 30 günlük ikramiye içinde 374 lira 78 kuruş yevmiyeye göre %27 vergi dilimine göre hesaplanmıştır. Enes Vardar'a tekrardan teşekkür ediyoruz arkadaşlar.